Merhaba, bu sefer sizler için en güzel on müze listesini hazırladım. Her zamanki gibi H D fotoğraflarla. Şimdi Vasa Müzesi ile başlıyoruz. Stockholm'de, İsveç'te bulunan bu müzedeki gemi dört yüz yıl önce denize indirildiği anda batmış ve orada oksijen yetersizliği nedeniyle çok iyi korunmuş. Ve günümüzden hemen hemen altmış yıl önce tekrar çıkarılarak içine bir sıvı enjekte edilerek korunmuş. Ayın, dünyanın ve güneşin döngüsünü ayrı ayrı yansıtan, bunların kesiştiği yıl ve günleri veren, aynı zamanda insanlığın geçirdiği evreleri yansıtan bir kayıttır Olmek, Maya ve Aztek takvimleri. Antik Sümer, Mısır, Roma uygarlıklarından çok uzakta insanoğlunun farklı bir serüvenidir. Atalarına matematiği ve her türlü bilimi Quetzalcoatl adında yılanların tüylü efendisi dedikleri bir yaratığın öğrettiğine inanırlar. Şimdi gelelim bambaşka ama çok zengin koleksiyonlu bir müzeye, Paris'te Orsay Müzesi. Eskiden tren garıydı. Halil Şerif Paşa'nın ünlü ressam Courbet'e ısmarlamış olduğu tablo burada sergilenmekte. Bergama Zeus Altarı, arkeolojiye ilgi duyan Alman mühendis Karl Humann tarafından bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında Berlin'e götürüldü. Madrid'deki Prado Müzesi özellikle resim sanatı açısından çok zengindir. Hemen yanındaki Reina Sofia ve diğer müzelerle birlikte harika bir müze adası olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Velázquez'in Las Meninas tablosu resim sanatında çığır açmıştır. Odak noktasını dışarıya çıkararak seyirciyi resmin içine katar. bin sekiz yüz doksan birde Osman Hamdi Bey'in çabalarıyla açılan İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin Helenistik heykel konusunda dünyada bir eşi yoktur. Ayrıca bina olarak da en başından müze amaçlı yapılması açısından bir ilktir. Palais du Louvre sonradan müzeye dönüştürüldü ve Louvre Müzesi olarak hizmet veriyor. Görmekte olduğunuz cam piramitleri yapansa Başkan Mitterrand'dı. Çok eleştiri almıştı fakat aşağıdaki avlulara ışık düşürmek gerekiyordu.
Müzenin Hititoloji, Ejiptoloji, Roma, Helenistik koleksiyonları, tabloları inanılmazdır. Ama bildiğiniz gibi en meşhur tabloda Leonardo da Vinci'nin La Joconde yani Mona Lisa tablosudur. Özellikle Efes ve Bodrum Mavzolesi salonlarıyla benim çok ilgimi çeken British Museum, her türlü koleksiyon açısından dünyanın en zengin ilk üç müzesinden biri. Büyük Petro'nun kızı Elizabeth tarafından bin yedi yüz elli dörtte yaptırılan bu sarayın mimarı Bartolomeo Rastrelli. Şu anda müzeye çevrilmiş halinde üç milyon yüz iki bin eseri barındırıyor. Dünyanın her yerinden en önemli ressamların eserlerini içermekle beraber Leonardo da Vinci'nin en önemli tablolarının da sergilendiği müze. on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde inşa edilmiş olan müze, tüm uygarlıkların yanında Kikladik eserler yani Minoen kültürü, İslam eserleri ve daha birçoklarıyla muhteşem bir koleksiyona sahip. Sergileme kalitesi açısından, rahat gezilebilmesi açısından ve bir yüzük taşı gibi her eseri ön plana çıkarmayı bilmesinden dolayı birinci olarak Metropolitan New York Müzesi'ni seçtik. İyi günler diliyoruz.